Spora katılım temel bir insan hakkıdır. Her on lisanslı sporcudan sadece üç tanesi kadın Türkiye'de. Demek ki Türkiye'de kadınların insan haklarına yönelik bir olumsuz durum var.
Olimpiyat hakikaten sporun zirvesi, sporun en üst noktası. Yaklaşık üç bin beş yüz sporcumuz var ve bunlardan yüzde otuz beşi de kadın. Kulüp olarak hedefimiz olimpiyatlarda en çok sayıda madalya kazandıracak sporcuları yetiştirmek, onlara en üst seviyede destek olmak istiyoruz.
Gerçekten kulübümüzün kadınları spora teşviki konusunda yaptığı çalışmaları gerçekten takdire şayan. Tabii bunlar spora da yansıyor. En sonki Londra Dünya Şampiyonası'nda final yüzerek beşinci oldum. Yani düşünsenize, bir engeliniz var karada, yeterli seviyede bir hareket kabiliyetiniz yok fakat suda belki de oynatamadığınız uzuvlarınızı oynatmaya başlıyorsunuz. Hayal etmelisiniz ama bu yolda azmetmelisiniz diye de düşünüyorum.
Ailesel olarak sorunlar yaşadık ve hani ben badmintonu bırakmak istedim. Sonra babam devreye girdi. Yani bunu şu yüzden anlatıyorum. Biz kadınlar desteklenmeliyiz. Bunun da yapısının aileden geldiğine ben çok inanıyorum. Zamanla ben her turnuvada birinci olmaya başladım. Bütün Avrupa bu kız kim diye sorgulamaya başladı artık.
Sonuçta en büyük gelebileceğin yer dünya şampiyonası. Ben oraya gittim ve dünya Avrupa derecelerine sahip bir sporcuyum. Standart bir sporcu hayatında olan her şeyi yaşadım. Karşıma engeller çıktı, sakatlandım, geri dönemeyeceğimi düşündüm. Pes etmeden buralara kadar gelebilmiş bir insanım.
Çok küçük yaşta tekvandoya başladım, beş yaşında. Yani ailemin spordan gelmesi benim için çok büyük bir ayrıcalıktı aslında. Çünkü Van gibi bir yerde, doğuda özellikle o yıllarda tek bayan sporcuydum. Başka bir bayan yoktu antrenman yapabileceğim ve erkeklerle dövüşmek zorunda kalıyordum. iki bin altı yılında milli takıma girdim ve bir fiil o günden beridir genç, ümit, büyük, yıldız birçok kategoride çok büyük madalyalar kazandım.